Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Gaziantep'ten selamlar, saygılar. Bugün sizler için çok pratik bir tarifimiz var. Tek tencerede tavuklu pilav yapacağız. Bütün malzemeler hazır. Buyurun malzemelerle tarifimize geçelim. Tavuklu pilav için kullanacağımız malzemeler: üç su bardağı pirincimiz var. Islattık, suyun içinde bekliyor. iki su bardağı haşlanmış nohut, yedi yüz elli gram tavuk but, bir adet soğan, tereyağı, bir tane küp küp doğranmış kapya biber, karabiber, bir tane küp küp doğranmış yeşil biber, tuz, bir adet doğranmış havucumuz var. Bütün malzemeler bunlar. Bunlarla nefis bir tavuklu pilav yapacağız. Tek tencerede buyurun başlayalım. Öncelikle tavuklarımızı ayıklayıp doğrayacağız. Ben derili ve kemikli aldım. Derisini alıyorum. Ortada bir tane kemiği var. Onu çıkaracağım. Siz derisiz kemiksiz alabilirsiniz. Genelde bonfile ile yapılıyor. Bonfile biraz kuru olduğu için ben butla yapacağım. But oynak bir et olduğu için lezzetli oluyor. Bu şekilde orta kemiğini çıkarttım. Tabi bu deri ve kemikleri atmıyoruz. Çorbada kullanacağız. Buradaki kıkırdağı alıyorum. Ve tavuğumuzu kuşbaşı doğrayacağız. Çok büyük olmamak şartıyla. Bu şekilde tavukları doğruyorum. Ocağımızı yaktık ve tenceremizi ocağın üzerine aldık. Yağını ekleyeceğiz. Tavukların hepsini doğradık. iki yemek kaşığı yağ ekliyorum. Tereyağı. Dolu dolu iki yemek kaşığı tereyağı ekledim. Biraz da sıvı yağ ekliyorum. Yarım çay bardağı kadar. Tereyağımız eridi. Doğradığımız tavukları ekliyoruz. Tavukları burada güzelce kavuracağız. Tavuklar kavrulurken bir adet soğanımızı yemeklik doğrayacağız. Tavuklarımızı yeterince kavurduk. Soğanları ekleyeceğim. Doğradığımız soğanı ekliyoruz. Tekrar karıştırdım. Soğanlar hafiften soldu. Bu aşamada havuçları ekleyeceğim. Biberleri ekliyorum. Tekrar karıştıralım. Sebzeleri ekleyince bir iki dakika karıştırdık. Çok fazla kavurmayacağım. Biberlerin ve havuçların çok fazla ölmesini istemiyorum. Bu aşamada pilavımızın suyunu ekleyeceğiz. Şu an tuzunu ve karabiberini eklemedim. Sıcak su ekliyorum. Normalde üç su bardağı baldo pirince dört buçuk beş bardak arasında su eklememiz gerekiyor. iki, üç, toplamda dört buçuk su bardağı su ekleyeceğim. Ve dört buçuk. dört buçuk su bardağı sıcak suyumuzu ekledik. Tuzunu ve karabiberini ekleyeceğim. bir buçuk tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Bir tatlı kaşığı da karabiber.
Hemen kaynamaya başladı. Ocağımızı orta ateş yaptık. Kapağını kapatıyorum. Sadece iki dakika kaynamasını bekleyeceğim. Pilavın suyu kaynadı. Yıkayıp süzdüğümüz pirinci ekleyeceğiz. Toplamda üç su bardağı baldo pirincimiz vardı. Pilavımızın suyunu ekliyoruz. Tekrardan karıştıracağım. Bu usule salma usulü deniyor. Pirinç pilavını yaparken kavurmadan pirinçleri suya ekleyince salma deniyor. Diğer şekilde kavurma olarak yapılıyor. Güzelce karıştırdım. Ocağımız şu an orta ateşte. Kapağını kapatıyorum. Bu şekilde kaynamasını bekleyeceğiz. Pilavımız kaynamaya başladı. Ocağı kısacağım. Kısık ateşte on beş dakika boyunca pilavı pişireceğiz. on beş dakikayı geride bıraktık. Pilavı kontrol edeceğiz. Karıştırmamız gerekiyorsa karıştıracağız. Hemen hemen suyunu çekmiş. Çok az kalmış. Şöyle bir köşeden bakalım. Evet. Artık karıştıracağız. Şöyle hafiften hafiften bir karıştıralım. Şu an görüntü çok güzel. Bir on dakikada demlenirse efsane olacak. Güzelce karıştırdım. Tekrar kapağını kapatıyorum. on dakika demlendireceğiz. Pilavımızı dinlendirdik. Nohudunu ekleyip servis yapacağız. Tavuklu pilav nohutsuz olmaz. Şöyle hafiften hafiften tekrar karıştıracağım. Pilavımız geldi. Artık servis yapabiliriz. Buradaki tepsimize servis yapacağım. Pilavımız hazır. Yapıp deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Sıra geldi tadıma. Şöyle güzel bir lokma alalım. Müsaadenizle. Bismillah. Hmm. Çok lezzetli olmuş. Bu tarz pilavları çok seviyorum. Özbek tarzı pilavları çok seviyorum. Bir de pirinci salma pilav yapınca daha çok lezzetli oluyor. Hmm. Yanına şöyle ev turşusu ve ayran. Buyurun size mis gibi öğün yemeği. Ortalama beş altı kişilik. Gerçekten çok güzel olmuş. Evet, bugünlük de bizden bu kadar. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, video hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın.